Şu anda Hollanda'nın tam orta merkezinde Utrecht şehrindeyiz. kırk altı bin kilometre Hollanda'yı düşünürsek burası bütün şehirlere aynı uzaklıkta. Ve yolumuz bir alışveriş merkezine düştü. Dünyaca ünlü markaların olduğu bir yerde gözümüze Mado ilişti. Ve bakalım içeride kimler var? Kimler yemek yiyor? Sahibi kim? Mado bildiğiniz gibi Türkiye'nin ünlü bir markası. Buraya kim getirdi? Nasıl geldi? Girip bir öğrenelim. Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Ertan Torunoğulları, Mado Utrecht'e hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz e, yaklaşık dört yıl oldu Mado Utrecht'in açılışı. Nasip olursa yakında Amsterdam, Eindhoven şubelerimiz de açılacak. Böyle biz birçok dalda iş yaparken kendimizi gastronomide bulduk.
Evet. Yok. Siz...
Şimdi bizim asıl branşımız biliyorsunuz tencere. Yaklaşık bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Turgut Bey'in başkanlığında, kurmuş olduğu şirketin başkanlığında yapıyoruz. Ee, ondan sonra işte Orka Türkiye'de turizm, otelcilik, inşaat derken yabancı olduğumuz bir sektör değil Horeca ama Avrupa'da da e, gerek Mado'dan olsun gerek Big Chef'ten olsun bize böyle bir teklif geldiğinde de bunu biz Avrupa'da nasıl Türk markasını Avrupa'ya taşırız? O arkadaşlarımızla birlikte tartışırken, konuşurken olur mu olur dedik. Sağ olsun çok güzel de buradaki e, vatandaşlarımız da çok ilgi gösterdiler. Özellikle Türk mutfağına yabancı e, burada yaşayan Hollandalılar olsun, diğer ülkedeki vatandaşlar olsun bayağı bir ilgi var Türk mutfağına.
Evet.
Bizim de yani yıllardır olan tecrübemizde bu Türk mutfağını Avrupa'da daha iyi nasıl tanıtabiliriz? İşte Hollanda'da, Belçika'da bir atılıma girdik. Big Chef Belçika'da gerçekten siz de davetliydiniz. Çok güzel ses getirdi. Yani hem Big Chef markası olarak hem Türk mutfağı, dünya mutfağı olarak. Hollanda'ya biliyorsunuz en çok Hollanda'da sevdiğim şehir Rotterdam. Rotterdam'la ilgili çalışmalarımız var. Konuş.
O zaman bu müjdeyi buradan hemen verelim.
Tabii tabii. Birkaç görüştüğümüz yerler de var. Ayın onunda da Big Chef'ten, Türkiye'den yetkili bir arkadaş gelecek. O görüştüğümüz belli bir noktaya getirdiğimiz yerlerle görüşüp inşallah en kısa zamanda Rotterdam'da açacağız.
Evet.
Biz biliyorsun bir aile şirketiyiz. Burada hepimizin katkısı büyük. Ama tabii bu yani gerek Mado gerek bir şey, Big Chef'i de Avrupa'da tanıtmak, büyütmek. Yani bu arkadaşlarımız Türkiye'de bunu başlatmışlar. Gerçekten de çok başarılı. Yani özellikle Mado olsun, Big Chef olsun kendi dallarında, kendi markalarında bayağı iyi isim yapmışlar. Biz de onlarla birlikte işte Avrupa'da bu markaları daha iyi nasıl tanıtabiliriz? Özellikle Türk mutfağını daha ön plana nasıl çıkarabiliriz? Çalışması yapıyoruz. Şu ana kadar her şey çok güzel. İnanıyorum sizlerin de olsun, buradaki vatandaşlarımızın da olsun, Katkılarıyla daha da iyi bir tanıtım olacak yani.
Evet. Şimdi <clears throat>
Kendim de burada hani amatörlükte de futbol oynadım yirmi yıl yakın. Futbolu bıraktıktan sonra da işte boks, kickboks yapıyorum. Yani doğuştan beri spora karşı bir e, tutkum var ve iş insanı olarak bütün stresimi o an spor yaparken unutuyorum. Yani bir buçuk saatte o zaman başka bir dünyaya geçiş yapıyorum. Çok da iyi geliyor bana. Tabii ki ikinci tutkumuz, sevgimiz, aşkımız artık ne derseniz ismi Fenerbahçe.
evet. Var mı bugünlerde?
Son yıllarda bizi üzüyor ama inşallah o üzüntü yılların da sonu gelecek. Ee, güzel günler bizi bekliyor diyoruz ya hep şimdiki şarkı güzel günler Fenerbahçe için de iyi olacak.
Evet. <laughs>
Üzülüyoruz ama tabii tak, sevdiğimiz takımımız. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel de anlattık. Kısa da olsa beş dakikada her şeyi kısa kısa, daha geçmişte sizinle uzun röportajlarımız olmuştu ama böyle kısa kısa olunca da daha iyi, e, kısa cevaplarla birçok şeyi özetlemiş olduk. Seyircilerimiz de izleyenler de ne anlatmak istediğimizi çok iyi anlamışlardır. Ben sadece izleyici arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarıma şunu söylemek isterim. Hayali olmayan insanın hedefi olmaz. Hedefi olmayan insanların da hayali olmaz. Bir hayalleri, hedefleri varsa mücadele ettikleri zaman mutlaka ona ulaşırlar. Yeter ki bir hedef koysunlar, arkasında da hayal etsinler. Mutlaka başarı gelir. Biz de gastronomide gelip Avrupa'da bunları açacağımız bizim için bir hayaldi. Ama ilerisi için bir hedefti. Şimdi bak hayalimizi gerçekleştirdik.
Evet.
Onun için genç arkadaşlarımız pes etmesin. Yeter ki bir hedefler koysunlar. O hayalleri mutlaka bir gün gerçekleşir.